Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben CryptoJawern. Bugün tarih 3 Nisan 2025 ve bir piyasa analizi videosuyla daha karşınızdayım. Evet, şu anda piyasada ciddi düşüşler görüyoruz. Ethereum 1780 dolar civarında, Bitcoin ise 82K civarında dolaşıyor. Fakat altcoin'ler dibin, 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 dibine gidiyor. Peki bu süreç nasıl ilerleyecek? Ne yapacağız? Son bir güncelleme geçmek istiyorum. Zaten gerekli uyarıları son 2 aydır çektiğim tüm videolarda anlattım. Şimdi bu videoda son bir güncelleme geçmek istiyorum. Çünkü çok talep ettiniz video video diye. Şimdi son olarak hemen ilk başta dolar dominansla başlayalım. Dolar dominansla ilgili ben şöyle bir paylaşım yaptım, hatırlıyor musunuz? Tekrar dirence geldik diye bir paylaşımım oldu. Tabii her dakika video çekemiyorum. Paylaşım yapıyorum sosyal medya üzerinden. Ne dedik? Dolar dominans şu an 7 haftadır kıramadığı direnci kırmaya çalışıyor. %5.60 ve burayı kırarsa artık, çünkü 7 kere denedik. Yukarıya doğru, yukarı kırmızı bölgeye doğru sert bir mum, %15'lik, %20'lik bir mum görebiliriz diye bir paylaşım yapmıştım. Şimdi dolar dominans halen daha o tam olarak kırmaya çalıştığı direnci kırmaya çalışıyor. Yani bir türlü %5.60'ı kıramadık ama bu bölge, yani %5.60 bölgesi çok fazla denendi ve bir bölge ne kadar çok fazla denenirse o bölge o kadar riskli oluyor. Yani yukarı kırması ihtimali o kadar kolay oluyor. Çünkü bu direnç bölgesi zayıflamış oluyor. O nedenle ben bu bölgenin önümüzdeki günlerde veya haftalarda yukarı kırılacağını ve bu yukarı kırılımın aynen şu soldaki gibi sert bir şekilde olacağını, yani yavaş yavaş değil, kırarsa sert bir mum atarak kırmızı bölgeye gidebileceğini, yani yaklaşık %15, %20, %30 arası. Yani benim minimum beklentim %15, maksimum beklentim %30'luk bir dolar dominansta yükseliş bekliyorum bu kısımda. Bunu söyleyelim. Halen daha bir yeşil, yani CryptoJawern indikatörümde gelen yeşil al sinyalim sonrası buradan beri beklediğim dolar dominansta yükseliş ne kadar olmuş? %40 olmuş. Halen daha gelmiş büyük bir sat sinyalim yok. Olursa da direkt zaten hem paylaşım yaparım hem de videosunu çekerim. Peki hocam bu dolar dominanstaki yükseliş Bitcoin'i nasıl etkileyebilir? Şimdi Bitcoin ile ilgili şunu söylemem gerekiyor. Bitcoin'de şu an benim için iki ana destek bölgesi var. Biliyorsunuz ki defalarca kez söyledim. Burada 105.000 bölgesinden short açtığım zaman ilk hedefimin 78.000 dolar bölgesi olduğunu söylemiştim. Halen daha videosu duruyor. Açıp izleyebilirsiniz. 78.000 geldi. Orada bakın takılıyoruz. Niye? Çünkü burası güzel bir destek bölgesi. Bakın şu bölge güzel bir, şöyle yeşil koyalım. Güzel bir destek bölgesi. Fakat dolar dominans kırar ise, bakın dolar dominans dediğim direnci kırar ise o zaman biz Bitcoin ve Ethereum'da da aşağı doğru sert bir mum daha görebiliriz. Nereye kadar hocam? Benim destek bölgem şu yeşil alan bölgesi. Ben oraya kadar bir düşüş bekliyorum. Ortalama bakın diyelim ki %15 düştü 70.000 dolar bölgesine kadar. %20 düşerse 65'lere, %30 düşerse de 58K bölgesine kadar bir şöyle seviyeleri göstereyim. Yani benim beklentim şöyle 60 ile 70 arasındaki bu yeşil bölgenin bir yerinde fitil olarak fiyatın kalması. Yani ortalama %20, %25'lik bir düşüş bekliyorum ben eğer dolar dominans dediğim şekilde kırılırsa. Tabii ki daha kırılmadı. Belki red diyebilir, kesin diye bir şey yok. Ama ben ihtimallerden bahsediyorum. İki ihtimalde göze alarak devam ediyorum. Yani buradan fiyat dönüp gidemez mi hocam? Gidebilir. Bu destek kırılmadığı sürece bir sıkıntı yok ama desteği ne kadar fazla denersek, bakın burada biz 5 haftadır deniyoruz. Eğer bu desteği bir kaybedersek sert bir şekilde aşağı doğru gidiş görebiliriz. O yüzden 78.000 dolar bölgesini, yani 75-78 arası bölgeyi iyi takip etmek gerekiyor. O bölgenin kırılımı bize direkt alttaki diğer ana destek bölgem, hedeflediğim bölgeyi 58-65 arasında yapar, verebilir. Gelelim Ethereum'a. Şimdi Ethereum'da biliyorsunuz ki üçlü tepe formasyonundan bahsetmiştim ve bu üçlü tepe formasyonun derinliği kadar bir düşüş beklediğimi söylemiştim. Yaklaşık 2500 2800'den beri paylaşımlarımı yapıyorum. Hatta 3000'den beri yapıyorum. Ethereum'da gaza gelmeyin. Ethereum'da hedefim yeşil bölge, ilk hedefim diye. Neredeyse geldik. Yani 1700-1600 bölgesi dedik. Zaten oraya gelmiş bulunmaktayız. Belki dolar dominansla birlikte daha da aşağı geleceğiz. Şimdi burada olay ne? Normalde bu formasyonun hedefi geldiği için biz normalde yeşil bölgeden dönmesini bekleriz fiyatın ya da buralardan dönmesini bekleriz fiyatın. Fakat genelde piyasa dönmeden önce aşağı sert bir fitil atabiliyor. Hani burada biriken longları patlatmak için, az önce dediğim dolar dominanstaki yükselişin de hedefini vermek için. Şimdi dolar dominansta dediğim şekilde %15'lik bir yükseliş olduğu durumda bakın 1500 dolar bölgesinde bir düşüş görebiliriz Ethereum'da. Eğer o %30'luk yükseliş gelirse dolar dominansta 1200-1250 dolar bölgesinde Ethereum'da görme şansımız var. Ben iki kademe şeklinde alım yapacağım. Ondan sonra sıfırlanıyorsa sıfırlansın. Yani ben buradan almadım alım, buradan almadım. Bu iki bölgeden alacağım. Ondan sonra da sıfırlanıyorsa demek ki artık Ethereum sıfırlanacak demektir. Yani 200 dolar, 100 dolar, 500 dolara gider. Orada da yapacak bir şey yok. Alır bekletirim yani. Çünkü buradan almayacaksam nereden alacağım diye düşünüyorum. Gidip de ben Allah'a şükür buradan size uçuyoruz, kaçıyoruz, Ethereum 10.000 dolar olacak demedim. Kendimi de buna inandırmadım. Ne yazık ki çoğu fenomen, çoğu yüksek takipçili insan sırf 2-3 beğeni uğruna insanları gaza getirdi ve buradan herkes maliyetlendi. Ethereum yine çok iyi. Yani Ethereum şu an <laughs> %50 zararda ama altcoin'ler yok olmuş durumda. O nedenle umarım, yani benim grubumda yorumları görüyorum ben. Hocam nakitteyiz, bekliyoruz, ne zaman alım yapalım diye. Ya benimle birlikte devam eden kişilerin şu an en azından %100 nakitte olmasa bile %70, %60 nakitte olduğunu tahmin edebiliyorum. Nakitte olmayan arkadaşlara da umarım düşüş oluyorsa bile sonrasında dediğimiz şekilde yükseliş olur ve onlar zararlarını kapatırlar diye ümit ediyorum. Keşke olmasaydı, keşke düşüşler olmasa ama bu piyasa böyle bir piyasa. O nedenle sadece size yükselişleri anlatan, sadece hep yükselecek diyen insanlara lütfen Hangi piyasa olursa olsun inanmayın. Her piyasada inişler de olur, yükselişler de olur. Siz inişlere gözünüzü kapatırsanız, bu inişleri görmemeye çalışırsanız, anlatan kişileri ya bu olmayacak, bu ne anlatıyor, iniş, ya işte biliyorsunuz ben inişleri anlattığım zaman çok tepki alıyorum ama düşüşleri anlattığım zaman bu düşüşleri ben sizi korumak için anlatıyorum. Yoksa ben düşüşü sevmiyorum yani. Ben de isterim ki Ethereum'u buradan alayım gitsin 10.000 dolara ama ne yazık ki gerçek dediğimiz yani gerçek piyasa böyle. Ben de gerçek piyasayı okumaya çalışıyorum. Olay bu şekilde devam ediyor. Şimdi Ethereum'la ilgili de en son bir video çektim, hatırlıyor musunuz? Balinalarla ilgili bir video çektim ve şu indikatörümü göstermiştim. Ve şundan bahsetmiştim, demiştim ya, hani ilk tepki, ilk yeşile değdiği yerden sonra ilk başta 2007 yılında %60 düşmüş, pardon 2018 yılında %60 düşmüş dedik. Bakın sene 2022'de 4 yıl sonra %50 düşmüş. Ondan sonra yükselmiş. Bakın şimdi sene 2025'teyiz. İlk değdiği yerden %40, %50 alıyorum. 1200, 1100 dolar bölgelerine geliyor. O yüzden bana göre o bölge mantıklı geliyor. Yani ben oradan gelirse tarih tekerrür eder mantığıyla aynı mantık, hani buradaki gibi %60, %70, bu da %50. Hadi burada da artık %40, %50 olsun. 1200, 1100 dolar bölgelerinden Ethereum'u ben alacağım. Sonrasında artık Vitalik sıfırlıyor mu, yok mu oluyor? Ben orada koyduğum parayı artık zaten sıfırlanacakmış gibi alacağım. Yapacak bir şey yok. Kripto burası. Ethereum bile yarın kalktığımız zaman sıfırlanabilir. Bitcoin dışındaki diğer tüm alt paritelerin bir şirket olduğunu ve bunların her an sıfırlanma ihtimali olduğunu unutmamak gerekiyor. Gelelim temel verilere. Şimdi en son Bitfinex balinalarından bahsetmiştim. Bitfinex balinalarının yüklü şekilde borsaya para soktuğunu ve balinalar borsaya para sokuyorsa bunu Ethereum satmak için yapabilirler diye söylemiştim ve dediğim gerçekleşiyor. Adamlar durmadan halen daha borsaya Ethereum sokuyorlar. Bakın fiyat düşmesine rağmen borsaya Ethereum sokuyorlar, daha çok satıyorlar. Bu da dediğim senaryonun gerçekleşme ihtimalini devam ettiriyor. Diğer kısımda Bitcoin tarafında ise halen daha spot tarafta yüklü bir çıkış göremiyoruz. Yani borsadan cüzdana çekim olmuyor. Yani halen daha balinalar Bitcoin'lerini borsada tutuyor. Bu da halen daha fiyatın satış yönlü olabileceğini bize aktarıyor. Gelelim Altcoin Season Index'e. Biliyorsunuz ki ben ne dedim? Altcoin Season Index şu Kasım'ın sonlarına geldiği zaman şundan bahsetmiştim. Ben altcoin'lerimi satıyorum. Artık elimde çok ufak cüzi bir miktarda altcoin bulundururum. Onu da yok olacakmış gibi düşünürüm. Al sat için bekletirim demiştim. Çünkü %90, %95 nakitli olmak gerektiğini, Bitcoin'in mor sinyal yaktığından bahsetmiştim. O bölgeden beri bakın fiyat, yani Altcoin Season Index 20'ye kadar geldi. Bundan bahsetmiştim. Buranın ne olduğunu anlatmayacağım. Açın videoya bakın, geçen videoya. Halen daha alt bölgeye gelmemiş durumdayız. Yani halen daha altcoin'lerin düşüş için payı var. Buradan da dönebilir ama halen daha alt bölgeleri görme ihtimali olduğunu düşünüyorum eğer dolar dominans kırarsa. Korku endeksi halen 25'te. Korku endeksinin ben halen daha böyle çok büyük bir dip yaptığını düşünmüyorum. Şöyle şu bölgelere, yani 15'in altına falan gelirse ve Ethereum'da dediğim düşüş gerçekleşirse artık o kadar korku ortamında ve Ethereum'da dediğim şekilde düşüş hedefini gerçekleştireceği için oradan alım yapılabileceğini düşünüyorum. Ya tüm veriler bu şekilde. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Ethereum şu an bulunduğu yerden direkt artık yeter deyip yükselebilir mi? Yoksa dediğim şekilde zaten yeşil bölge geldi, artık yeşili söylemiyorum bile. Yeşil bölgedeyiz zaten yani. Sizce sarı bölge gelebilir mi? Bunu da yorumlarda belirtmenizi bekliyorum. Yani sizce 1200-1100 dolar bölgesi Ethereum için gerçekten yeterli düşüş hedefi olabilir mi? Yoksa artık büyük bir ayı sezonuna girip Ethereum'un çok çok daha düşük seviyelere gittiğini görecek miyiz? Buradan bir dönüş bekliyor musunuz? Piyasanın önümüzdeki aylarda ne yapmasını bekliyorsunuz? Yaz aylarıyla ilgili ben biliyorsunuz ki geçen videoda ne dedim? Nisan, Mart, işte Mart, Nisan, Mayıs aylarında bence nakitte kalmamız gerektiğini, düşüş ayları olduğunu ve bu aylardan sonra yaz aylarına doğru yükselişlerin gelebileceğinden bahsetmiştim. Şu an beklediğim senaryo gerçekleşiyor. Sizce yaz aylarında da bir toparlama görebilir miyiz? Yoksa orada da düşüş devam edecek mi? Yani genel olarak piyasayla ilgili sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Tamamen objektif şekilde verileri göstererek anlattım. Destek dirençleri takip ediyorum. Kırılımlara göre emirlerim bekliyor. Aceleci değilim. Amacım para kaybetmemek. Öncelikle para kazanmak benim için sonraki iş. Piyasada her zaman fırsatlar vardır. Bu dediğimi unutmayın ve gaza gelmeyin. Paranızı korumaya çalışın. Önce paranızı koruyun, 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 koruyun. O para illaki bir yerde size fırsat yaratacaktır. Yeter ki paranızın hepsini tek noktadan kaybetmeyin. Çünkü öyle olduğu zaman artık atacak kurşununuz kalmaz ve piyasa yükselse de düşse de iki yönlü de ne short ne long ya da spot kar edemezsiniz. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve beklentileriniz hakkında yorumları yapmayı ve kanala abone olup videoyu bilmeyen arkadaşlarınızla paylaşırsanız, işte onları uyarmak amacıyla gerçekleri anlatan bir kanal olduğunu gösterirseniz en azından bizi tanımayan, beni tanımayan insanların da tanımasına vesile olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.